Gel kızım. Oh. Hmm. Oh. Hmm. Şu bezleri dolaba koyayım, geliyorum.
Siz de tatlı ister misiniz? Getireyim mi?
Ben istemem.
Abla?
Sağ ol. Ben istersem alırım.
Doydum anneciğim, daha fazla yiyemeyeceğim.
Bitecek o. Öyle kuru şeyler yiye yiye kurumuşsun. Suratın kaşı kadar kalmış kızım. Ye yavrum hadi. Ah. İyi ki okulunu bırakmadın Necla. Hiç değilse derslerinden geri kalmadın.
Not ortalamam düştü biraz ama toparlarım.
Hadi Ayşe, laf dinleme, uyu kızım.
Ablam duysun.
Yatıyorum Ayşe'cim. Sabah erken kalkmam lazım benim de.
Okula gideceksin değil mi?
Evet. Çıkışta da babamla yayın evine gideceğiz. Beni tanıştıracak oradakilerle. İş için başvuracağım. Bakalım olursa.
Hayırlısı yavrum.
Yatıyor musun?
Hı.
İyi, geliyorum ben de.
Ay.
İyi geceler bir tanem.
Nereye gidiyorsun?
İçeriye. Sen Necla ablanla yatacaksın bu gece.
Ama sen yarın gideceksin.
Evet.
Sen odamda yatsana, Fikret ablam benimle kalsın.
Ama Necla ablan seni çok özlemiş.
Abla! Abla!
Sabah görüşürüz tatlım. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Masalını ben okuyayım mı bu gece?
Yanıma gir ama.
Tamam. Kay bakalım.
Geliyorum dedim, bir saat oldu.
Abartma.
Abartan sizsiniz. Hiç boş bırakmıyorsunuz maşallah. Herkes yanında. Odaya giren çıkmıyor. Sabahtan beri mıç mıç mıç. Bir ilgi, bir alaka. Ne oluyoruz yeter.
Ben Ayşe'yi yatırdım.
İyi ki gelsin demişim. Yoksa ne yapacak mısınız bilmiyorum yani. Sana söyledi mi? Babam onu yarın yayın evine götürüyor. İşe başvuracakmış. Ben ne zamandır çalışmak istediğimi söylüyordum. Oralı bile olmuyordu. Bakarız bakarız diye oyalıyordu beni. Hayret bir şey ya. Ne kıymetliymiş de haberim yokmuş.
Yapma Leyla ne olur. Böyle olmadığını sen de biliyorsun. Kendini doldurma. Beni de kızdırma. Hadi ablacığım. Hadi yat artık. Hadi.
Girin.
Yattınız mı?
Ablam bana kitap okuyor.
Güzel. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da baba.
Fikret
Gel babacığım.
uyudu mu? Allah rahatlık versin.
Size de.
Ne güzel oldu değil mi? Hepsi gözümüzün önünde. Ah, aylardan sonra ilk defa rahat bir uyku uyuyacağız.
Asıl işimiz bundan sonra başlıyor Hayriye. Bakma, bugün atlattık ama sonrasında nasıl olacak bilemiyorum.
İkisi de görüyor birbirinin halini. Başka çareleri olmadığını da biliyor. İkisi de. Mecbur, alışacaklar.
Hassas bir terazi tutuyoruz elimizde. Dengeyi bozmamak için her sözümüzü, her davranışımızı iyice ölçmemiz lazım. Yani biri yukarı çıkarken öbürü aşağı inmesin ama.
İkaz etmesen olmaz. Ben nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum çünkü. Oh. E, hadi yatmıyor musun?
Yatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.